Merhaba sevgili hanımlar. Bugün size göstermek istediğim oyam bu. Elimden çıktı, henüz ütülenmedi. Ütülendiğinde daha güzel görünecektir. İsterseniz nasıl yapıldığını hemen size göstereyim. Altı ve üstü neredeyse aynı sistemle yapılıyor. Önce mor olan kısmını yapıyoruz. Ben mor renkle daha öncesinde tığ battımı yaptım. Aralarında ikişer zincir çektim. Yaparken hemen göstermek istiyorum. Bir fıstıktan diğerine geçerken bir tane baş alıyorum. Bir kutu boşluk bırakıyorum tığ battığımda. Sonra bir iki tane zincir çekiyorum. Bir defa baş alıyorum. Yarısını çekiyorum. Bir ilmek tığımda kalıyor. Tekrar bir baş alıyorum. Yarısını çekiyorum. Tekrar 3 ilmek kaldı bu sefer. Tekrar yarısını çekiyorum. Yarısını çekiyorum. Şöyle görünce ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi bunun hepsini birden içinden çekip üstüne bir zincir çekiyorum. Ve fıstığım bu şekilde oluşmuş oluyor. Hemen devam ediyorum. Bir kutu boşluk bırakıyorum. Baş alıp batıyorum. Bir iki tane zincir çekiyorum. Yarısını, yarısını, yarısını ve yarısını 4 defa alıyorum. Son görüntü şu şekilde. Bunun içinden bir kere geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar baş alıyorum. Bir kutu ileriden batıyorum. Çabuk ilerleyen bir oya. Keyifle ördüğüm bir örnek. Bir iki tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Hemen içinden çekiyorum. Bir tane zincir çek, bir tane baş alıyorum. Bir kutu ileriden batıyorum. İki tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 deyip 5. de hepsini topluyorum. Tekrar bir baş alıyorum. Bir kutu boşluk bırakıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Yarım yarım çekeceğim şimdi burada baş alıp batmalarımı. Şöyle yaptığımız kısımları göstereyim hanımlar size. Üzeri aslında istenildiği gibi süslenebilecek bir altyapı oluyor bence bu. 1, 2, 3, 4. Çektim içinden. Bir zincir çektim. Bir baş aldım. Bir sonrakinden battım. 1, 2 zincir çektim. 1, 2, 3 ve 4. Hepsini içinden çektim. Bir defa baş aldım. Son yapma yerindeyim sevgili hanımlar. Hatta bunu yapmak istemiyorum. Bu kalsın çünkü uç tarafı boşlukta kalacak yaptığımda. Sökülmesin boşuna. Şimdi alt kısmımı yaptım bu şekilde. Sayılara falan riayet ederseniz eğer aynen benim elde ettiğim sonucu elde edersiniz. Üst kısmına geçiyorum. Mor ipimle işim bitti. Şu açık pembe olan iple devam edeceğim. Önce ilmeğime giriyorum. Şöyle göstereyim. Ne kadar bol da bıraksam ya da üstüne zincir de çeksem burası bir kaçıyor ille. Çirtiklerim beşer zincirli. Şimdi burada önce göstermek istiyorum. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Aşağıdaki yaptığım işlemi. Bir tane zincir çekip sıkıştırdıktan sonra baş alıyorum. Sıradaki iki fıstık arası olan yere batıyorum. Sonra bir, iki tane zincir çekiyorum. Aynı fıstıktan tekrar yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Hepsini birden çekiyorum. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Şurada bir yer var. Şu diğer çiçekten bir sonraki yer. Oraya bir sık iğne yapıyorum. Tekrar döndürüyorum. 5 zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde 4 tane çirtik yapacağım. Çiçeğimin yaprakları. 5. İkinciyi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Üçüncüyü yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Dördüncüyü yaptım. Bir zincirle sıkıştırdım. Çiçeğim işte bu kadar kolay. Tekrar bir baş alıyorum. Sıradaki boşluğuma iki fıstık arasından giriyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Arasından çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri dönüp batıyorum. Çiçeğimden bir sonraki yere. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tersten görünüşümüz bu şekilde.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 4 yaprağımı tamamladım. Şimdi bir tane zincir çekip sıkıştırdım. Aynı şeyi tekrar tekrar yapıyorum hanımlar. Bir iki tane zincir çektim. 1, 2, pardon, bunları baş alıp battık yarım bırakacaktık. 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle geri döndüm. Sıkıştırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Çiçeğimin 4 tane yaprağını yapacağım. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 4. Evet sevgili hanımlar, bu şekilde tekrar edip gidiyoruz. Videomuzu çok uzatmak istemiyorum. Bu oyamın yapılışı da bu şekilde. İnşallah oyamı da anlatımımı da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Yeni örneklerimden haberdar olmak için de lütfen abone olun. Teşekkür ediyorum.